Ay.
Ne istiyorsun söyle, bunu nereye koyacağım?
Ki orada dolabın içine.
Ah, tamam. Bu şeye değil mi? Merdiven şeyin lavabonun altına. Bak tek yaktım ışığı.
Oraya dolaba.
Bak tek yaktım ışığı.
Oraya değil, dolabın içine Aydın.
Şu dolabın içine işte.
Ha, oraya.
Lavabonun altındaki.
Ha.
Tamam.
Öğrendin Aydın. Şeyi.
Zaten.
Işığı öğrendin.
Evet, ikisini birden basmıyor.
Dün bir kadın dedi ki o kadar haklısınız ki dedi. Elektrikte Aydın'ı seyretmiş. Ben dedi de aynı şeyi kocama anlatamıyorum dedi. Beş tane birden yakar dedi. Günah. Dünyanın elektriği gidiyor zaten dedim, benim evim sıcak.
Anne. Ama bak şimdi bu ışıkla burada sefa yapmak var tuvalette. Bir de böyle şangır şangır yapmak var.
Ama Aydın tuvalet ediyorsun ha.
<laughs> Ama işte ışıklı, havalı oluyor.
Allah Allah, tuvalet etmenin de havası mı olur?
Olur tabii, insanlar orada gazetesini okuyor.
Ya aa, sen okumuyorsun.
Te- Hayır, e, ben cep telefonumu alıyorum.
Orada da alma. Günah.
Anne yeni, yeni hayata uy- uyun biraz.
Fuzuli. Ne en yeni hayata nerede?
Ve telefonlu bir hayat var.
Ben uyamam Aydın telefonu.
İşte olmuyor öyle.
Oluyor, olur.
<laughs> Olmaz.
Günah. Para gidiyor.
Ha. Ay.
Ben çok acıyorum.